Merhaba İlahi Şifa dostları. Bu videomda çok etkili, çok kısa sürede etkisi olan güçlü bir olumlamayı öğretmek istiyorum. Sizlere doğru, güçlü ve pozitif olumlama yapmanın ne kadar etkili olduğunu, sağlığınız, huzurunuz üzerinde çok faydasını göreceğiniz bir olumlama. Bunu tanıtmak istiyorum. Ve size aynı zamanda çok faydalı olacağına da inanıyorum ve iyi gelecek size. Evet, olumlamamız şu şekilde. Ben doğuştan sağlıklıyım. Ben doğuştan şanslıyım. Ben doğuştan huzurluyum gibi. Sizler de olmasını istediğiniz konunuz, durumunuz neyse ona göre değiştirebilirsiniz. Bu bir sağlık olabilir, bir para olabilir, zenginlik olabilir, başarı olabilir. Ben doğuştan başarılıyım gibi istediğiniz şekilde konunuza göre olumlamayı değiştirebilirsiniz. Ama burada önemli olan ben doğuştan demeniz. Evet, ben de sizlere e, bu olumlamaları e, içinizden söylerken e, ilahi şifa enerjisiyle destek olmak istiyorum. beş dakika sessiz kalıyorum. Sizlere ilahi şifa enerjisi aktarımı yapabilmek için videomun sonuna kadar izlemeniz önemli. Enerjilerin tamamlanması için bir de sokak hayvanlarına bir kap su, bir kap mama vermek evrene vermektir. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Bütünün en yüksek hayrına olabilecek şekilde sizlerin kendi üzerinde olumlu etkiler, pozitif etkiler yapabilmek için tek şifa, ilahi şifa enerjisine kanal oluyorum ve sizlere aktarıyorum. Başladık dostlar. Ellerinizi dua eder gibi açarsanız ilahi şifa enerjisi muhakkak sizi bulur. Şüphe etmeyin.
Evet, İlahi Şifa dostları, öğrendiğimiz olumlamayı sürekli içinizden söylemeniz sizin için değerli olacak. Teşekkür ediyorum.